Kayseri'de araçlarıyla polisten kaçan uyuşturucu tacirlerinin aracı takla attı. Kazada şüpheli 3 kişi yaralanırken araçta yapılan aramada piyasa değeri 25 milyon lira olan uyuşturucu madde ele geçirildi. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri şüpheli şahıslar DF, TK ve TS'nin kente yüklü miktarda uyuşturucu madde getireceğini belirledi. Şahısları yakalamak için operasyon düzenleyen ekipler, şahısların içerisinde bulunduğu aracı Malatya yol uygulamasında durdurmak istedi. Polisin dur ihtarına uymayarak kaçan şüphelileri taşıyan araç, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak takla attı. Kazada yaralanan 3 kişi ambulanslarla hastaneye kaldırılırken, narkotik köpeğiyle araçta yapılan aramalarda ise piyasa değeri 25 milyon lira olan 42 kilo 700 gram esrar, 100 bin adet uyuşturucu hapla 1 adet ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Hastanedeki tedavileri tamamlanan şüpheli 3 kişi gözaltına alındı.
Reçine esrar maddesi. Kaptagon.
Elini al şöyle köşeden abi, bana da göster.